Herkese selamlar arkadaşlar. Uzun zamandır bulamadığım bir araçla beraberim. Bugün Ford Kent Otomotiv'deyim. Esenyurt'tayım. Ta Saadetdere Mahallesi'ne kadar geldim. Bir Connect için. Bence değeceğini düşünüyorum. Sizler çünkü uzun zamandır istiyorsunuz. Araba ilk geldiğinden beri istiyorsunuz. Ticarileri de seviyorsunuz biliyorum. Bu yüzden de buraya kadar geldim. Yardımcı da oldular, oluyorlar. Teşekkür ederim kendilerine tekrardan. Bugünkü konuğumuz Ford Tourneo Connect Titanium donanım seviyesinde olan bir araç. Gelin hep beraber inceleyelim. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Karşınızda yeni Ford Connect kumandamızı göstereyim öncelikle. Kumandamız bu şekilde, bildiğimiz Volkswagen Caddy kumandası. Gelin hep beraber bu yakışıklıyı incelemeye başlayalım. Tabii fake'ten yaptım. Katlanır aynaları var. Aslında bu otomobil Life paketle aynı Life paket ayarında düşünebilirsiniz. Birkaç tane avantajı var tabii ki. Ford olmasının verdiği avantajlar var. Onu da söylemiş olmak istiyorum. Öncelikle arabanın ön tasarımından başlamak istiyorum. Ön tasarımda Ford'un birkaç böyle sunduğu fix tasarım detaylarını sunmuş. Mesela büyük panjur, güzel böyle bakışlı farlar. Bu arada farların yanarkenki görüntüleri geliyor. Hatta yakayım tekrardan, görüntüler gelirken de tekrardan ben de yakmış olayım. Canlı canlı görmüş olayım sizinle birlikte. Hayalet göstergemiz var. Bir tanıdık ses duyacaksınız şimdi. Ford'un akustik sesi gitmiş. Volkswagen'in ding ding dingine bırakmış. Bu şekilde sarı halojen aydınlatmalarımız var. Arka stoplarımız da halojen. Bu arada en dolu versiyon olarak sunulan aktif versiyonda da arka stoplar halojen. Önler de yanlışım yoksa halojen olarak sunuluyor. Dörtlüleri de yanarkenki görüntüler geliyor. Onu da belirtmiş olayım. Otomatik far sensörümüz var bu arada araba üzerinde. Şimdi otomatik far sensörümüzü aktif ettik. Onun haricinde araçta katlanır aynalar var. Onu da göstereyim bu arada. Göstergemiz. Multimedya ekranımız, arayüzü selamlaması, elektrikli ısıtmalı aynalar bu arada. Araç üzerindeki aynalar. Şimdi arabayı kapatacağım, tamam mı? Daha en baştan bunu göstereyim de daha sonra unutabilirim, çekemeyebilirim. Seni yere kurban, tanıdık geldin. Aynı Volkswagen'deki karşılamayı Ford'a entegre etmişler. Bu da güzel olmuş bence. 2023'ün başında gelmişti Connect ve Caddy ile aynı fabrikada üretiliyor. Polonya'da üretiliyor diye hatırlıyorum. Bu arada aydınlatmaları da yakışıklı gözüküyormuş. Ha, şöyle hafif uzaklaşayım Connect'ten.
Bir ısındı mı hafif Connect'te sanki ya? Aktif'te yan plastikler, dodikler var, kapı barları var, arka tampon difüzörü biraz daha böyle farklı, sportif. Bu arada Connect Türkiye'de 2, Avrupa'da 4 tane donanım seviyesiyle sunuluyor. Trend, Titanium, Sport, Aktif olmak üzere 4 tane donanımı var. Ama Türkiye'de sadece Titanium ve Aktif sunuluyor. Aktif ve Titanium'da da tek motor seçeneği, tek şanzıman seçeneği, 2 litre 122 beygirlik motor ünitesi ve 7 ileri Power Shift olarak lanse edilen aslında bildiğimiz DSG şanzıman burada yerine alıyor. Bu arada Connect Caddy'ye göre ciddi anlamda bir avantaja daha sahip. Onu da göstereyim. Zaten görüyorsunuz, göstermeme de gerek yok, kapıyı açmama da gerek yok. Caddy de ciddi anlamda ilk çıktığı zaman eleştirdiğimiz kelebek cam neden gitti? Hadi tamam cam tavan yaptınız, cam tavana perde koymadınız. Bu arada Connect'te de cam tavanda perde yok da ona eleştirmek için yeri değil şu anda. Neden arka camı kelebeğini de götürdünüz? Hani gaza mı geldiniz diye konuşmuştuk. Connect'te koymuşlar. Abi Connect'te koyabiliyorsanız Caddy'ye de koymalısınız. Bunu da ufaktan aradan bir sataşma yapayım. Connect'te olması Caddy'ye göre artı bir yazar. Onu da söylemiş olayım. 17 inç çapında alaşım jantlarımız var. Bu arada 215-55 ebatlarında lastiklerimiz var. Lastikler de gayet jantlarla birlikte, yani daha doğrusu lastik jant arabanın dış görünüm uyumu da gayet güzel olmuş bu arada. Onu da belirtmekte fayda var. Kocaman Tourneo yazısı, hafiften böyle bagaj kapağının tasarımıyla oynama, çıta ve Ford logosu güzel durmuş. Şu şekilde açıyorum. Yükleme alanı için ideal yükseklik. Hani çok böyle eleştiriye açık olabilen noktaları yok yükleme alanında, bagajda, bagajın yüksekliğinde. Bu arada burada eleştiriden sunta var, onu da söylemiş olayım. Caddy'deki aynı. Panzotumuz da bu şekilde. Ya Caddy genel olarak iş görebilen bir otomobildi zaten. Bir sene sonrasında da Connect'te aynı platformda aynı şekilde çıkınca, logo mühendisliği yapılınca, ortak araç kullanımı yapılınca daha da bir avantajlı bence. Çünkü yıllar, yani zaten satışa çıkmış bir otomobil, deneyimlenmiş bir otomobil. Burada tekrardan test süreci yapmanıza gerek kalmıyor. Yeni bir model ne çıkacak acaba, ne olacak, ne bitecek diye gerilmeye gerek kalmıyor. Bunlar ciddi anlamda avantaj bence. 2'ye 1 şekilde koltuklar katlanabiliyor ve yanlışım yoksa çıkabiliyor da yükleme alanını ta sürgülü kapının başlangıcına kadar sağlayabiliyorsunuz. Caddy stil pakette şey vardı. Vakumlu bagaj kapağı vardı fakat Titanium'da yok. Belki şeyde vardır. Aktif'de vardır. Aktif'de yoksa da Sport'ta vardır. Onları söylemiş olayım. Bunun haricinde şöyle koltukları katladığımız zaman Tabii kol şey olmayınca şöyle kafamla ittireceğim hafiften. Evet. Arka yaşam alanı da bu şekilde. Hafif yüksek, o da güzel. Bu arada servis sehpalarımız da gayet ideal. Olması gerektiği gibi sert, kolay, kırılmayacak, hasar almayacak şekilde ayarlanmış. Bunlar da güzel. Onun haricinde ortadaki aydınlatmamız böyle dokunmatik bir şekilde yanıyor. Golf 8'lerde, Octavia'larda olduğu gibi LED. O da güzel. Onun haricinde şöyle kapıyı yapamadım. Evet, burada bir saklama alanımız var. Kapı içerisinde fix, artık yani ticarilerde olmazsa olmaz diye söyleyebileceğim saklama alanı var. Tavan rayı ile birlikte zaten güzel duruyor. Caddy beğenilen ama eleştirilen de bir tasarıma sahip. Sert bir tasarıma sahip ama beğeniliyordu. Connect'te de beğenilen bir çizgi haline geldi. Onu da belirtmiş olmak istiyorum. Şöyle biniyorum aracın içerisine artık. Katlanır aynaları gösterdim. Göstergeyi çok hafiften gördünüz. Bu arada aracın içerisinde daha demin 2 dakika böyle kontağı açtım. Klima çalıştı. Kapatılmamış daha doğrusu, çalıştı otomatik olarak. Gayet iyi üflüyor, onu da söylemiş olayım. Klima sistemi de güzel çalışıyor yani. Gerçi 22.500 kilometrede bir otomobil. Bir şey olacağını çok zannetmiyorum zaten. Burada 12 voltluk bir soket girişimiz. Burada iyi iki tane böyle bölmeli saklama alanı yapılmış. Ama mesela şuraya bir kapak olması güzel olabilirdi. Onu da söylemiş olayım. Burada torpidoya bakmak gerekirse bu arada şöyle Connect'in kullanma kılavuzunda bakalım kısaca. Connect konulmuş direkt. Ford Tourneo Connect kullanma kılavuzu diye basılmış, güzel. Bu da gördüğünüz versiyonu sport versiyonu bu arada. Avrupa'da satışta ama Türkiye'de satışta olmayan versiyon. İnşallah getirirler. Böyle en azından GT Line'a, Rifter GT'ye falan rakip olur. O da güzel olur aslında. Onun haricinde araçta koltuk ısıtmaları var. Ön iki koltuk ısıtmamız var titanyumda. Ford'un multimedya arayüzü hafif var gibi. Yok gibi, böyle tam arada kaldım. Var mı yok mu siz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bu arada üstler böyle oldu birdenbire. Çözemedim, sebebini bilen varsa yazarlarsa sevinirim. Ekran da bu şekilde aslında. Apple CarPlay, Android Auto bağlantısı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ayarlardan app yönetimi diyelim, böyle iniyorum, gayet güzel yani. Ekranlar falan genel olarak. Telefon, radyo, medya, arayüzler bu şekilde genel olarak.
Böyle kapattığımda da bu şekilde oluyor. Onun haricinde göstergede zaten bu arada kaput açık olduğu için herhalde şey yapmıyor. Yani orada ortayı gösteremiyor, müsaite getiremiyor. Onu da söylemiş olayım. Sesli komut asistanımız var bu arada. Onu da bir deneyelim ya. Sesli kullanım desteklenmiyor diyor şu anda. O da yine olan özelliklerden birisi, onu da belirtmek istiyorum. Hız sabitleme var. Adaptif var. Bunlar güzel özellikler. Pedal shift'ler var. Pedal shift de bu arada bayağı agresifleşiyor. Viraj yol tutuşu gayet iyi bu arada. Ben Caddy ile gerçekten viraj testi yapmıştım. Böyle 110-120 falan bu kasa, yeni kasa Caddy ile. Aynı araçlar olduğu için aynı diyebilirim yani sürüş anlamında, performans anlamında iyi ivmeleniyor. Önü kaldırıyor. 122 beygir, 320 Nm tork üretiyor. İyi ivmeleniyor araba ve gerçekten iyi gidiyor. Şanzımanı da yormadığınız sürece sizi zor durumda bırakmayacaktır diye düşünüyorum. Onu da belirtmek istiyorum. Aracı kapatıp motorun oraya bakalım. Güzel bir avantajımız var çünkü. Orta tarafta iki tane USB girişimiz, çakmaklığımız, telefon koyma yerimiz, anahtarı böyle koyabileceğiniz, şurası daha doğrusu anahtarı koyabileceğiniz, burası bozuk paraları koyabileceğiniz yer ama çok derin değil, biraz yüzeyde kalmış. Küllüğümüz haricinde çıkardığın iki tane bardaklık koyabileceğim bir alan haline geliyor. Kolçağımız yine Volkswagen'deki gibi. Aynı araç olduğu için niye böyle yaptınız demiyorum. Diyemem çünkü aynı araçlar. Onun haricinde Power Shift yani DSG şanzıman aslında. Değiştiricimiz güzel. Caddy'de, Golf'te, yeni diğer Volkswagen modellerinde ciddi anlamda iş görüyor. Burada da iş görebileceğini düşünüyorum. Şöyle ekranımı kapattım. Aracı da kapattım. Ekran şu şekilde geliyor. Ve gelin hep beraber kaput altına da bakalım. Genel olarak koltuklar falan da orta sertlikte böyle. Zaten aslında konfor ve kullanışlılık karması tahmin ettiğiniz gibi beklenmesi gereken bir araç. Şu şekilde açtım. Caddy ilk geldiği zaman motor kapağı yoktu üstte. Ama şu andaki güncellerde var mı bilmiyorum ama Connect'te motor kapağı var. Bu da ciddi anlamda bir avantaj. Benim gördüklerimde motor kapakları yoktu, onu söyleyerek söylemiş olayım. Genel bir eleştiri değil. Bu motor gördüğünüz 150 beygirlik motorun kısılmış hali aslında. Egzoz emisyonlarından dolayı gibi. Onları çok detaylarını bilmiyorum, hatırlamıyorum işin açığı. 122 beygir, 320 Nm tork üretebilen motor.
Gayet iyi. 0 %11 saniye civarlarında falan diye hatırlıyorum. Tam emin değilim, onu da söylemiş olayım. Ama sesi falan bayağı bildiğin dizel gürül gürül gelen bir Volkswagen sesi. Yani <laughs> onu da şu anda kapalı alanda olduğum için çalıştıramayacağım. Ama gayet iyi bir motor var. Yani verimli, az yakabilen, yani orta seviyelerde 2000 motor dizel yakar ama orta seviyelerde yakabilecek bir motora sahip. Yalıtımı da var. Kaput altı izolasyonu da var. O da güzel ha bu arada, izolasyon bayağı iyi. Bayağı iyi. Motor altı da bu şekilde bence hoş. Yani en azından o üst kapaktır. Bunun hemen altının görüntüsünü görmektense bu şekilde kapak görmek daha makul. Kapağın üstünde böyle kaplamalar estetik olmuş. Kabartmalar daha doğrusu. Bu şekilde kaputu bir kapatmaya çalışayım. Evet. Karşınızda yeni Ford Tourneo Connect. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. İlerleyen zamanlarda eğer ki aramızda satın alan birisi varsa test sürüşü ne davet etmek isterim. Sürüş yapmak isterim. Connect sürüşünü merak ettiğim bir araç. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Ford Kent Otomotiv ikinci el bölümünde de çok teşekkür ederim yardımcı oldukları için. Yeni Connect tercih edilir mi sizce?